Değil. Benim dediğimiz zaman onun üzerinde tahakküm kurma, yönetme, istediğim hale getirme gibi tasarruflarım oluyor. Buna kendimde hak görüyorum. Bu benim çocuğum diyorum. Ama Allah sana dedi ki onu bana samimiyetle itaat edecek bir hale getirmen için sana emanet olarak verdim. Onun sahibi sen değilsin, onun sahibi benim. Sen helal rızıkla çocuğunu besleyeceksin. Sadakatli bir baba ve anne olacaksınız. Besmeleli, namazlı, Kur'anlı olacaksınız. Çocuk sizden dini görecek. Allah bunu istiyor. Sizler çobansınız, güttüğünüz sürüden sorumlusunuz buyuruyor Rabbimiz. O zaman ben bu dünyaya dosdoğru duruşun nasıl olacağını örneklemek, dosdoğru bir duruşa sahip olmak, çocuğum da benim yanımda yaşarken ben nasıl yaşadım, nasıl bir tavır sergiledim, olumlu bir durumda nasıl davrandım, olumsuz bir durumda nasıl davrandım, varken neye dönüştüm, yokken neye dönüştüm, çocuğum fiilen bunu benim üzerimde görecek ve öğrenecek. Gerçek öğreticilik yaşayarak yapılan öğreticiliktir. Sözler başka, hal başka, davranışlar başkaysa sözler etkili olmaz, yaşananlar, haller etkili olur. O zaman bilhassa sıfır yedi yaşta annenin babanın çocuk üzerindeki tesiri yüzde yüzdür bilim adamlarının söylediğine göre. Ve annenin yaptıklarını, babanın yaptıklarını, annenin babanın çocuğa davranışlarını olduğu gibi alır. Olduğu gibi inanır, biz ne söylersek kendisini öyle hisseder. Beceriksiz, özür diliyorum kaba kelimeler söylüyorum ama sakar, ne biçim çocuksun, bıktım senden, senin annen olmayacağım, akşam eve gelsin bak babana sana göstereceğim. Abin gibi olsana, arkadaşın gibi olsana, bak şu bile senin yaptığını yapmıyor gibi. Kıyaslama dahil, Allah'a şikayet etme dahil, babasına şikayet etme dahil, sevmediğimizi söyleme dahil. Aklımıza ne gelirse çocuğumuza söylüyoruz. Oysa çocuğumuzun tam da o yaşlarda şunu, şuna inanması lazım. Annem babam beni çok seviyorlar. Anne baba elbette seviyor. Bundan hiç kuşkum yok. Fakat sevgi, çocuk çayı döktüğü zaman neye dönüşüyor? Kardeşiyle kavga ettiği zaman o sevgi nereye gidiyor? Söylemediği, söylediğimiz şeyi yapmadığında ya da yapmasını istemediğimiz bir şey yaptığında bizdeki sevgi neye dönüşüyor? Hemen dilimiz bozuluyor. Sevdiğimiz bir çocuğa yaklaşır gibi değil, psikolojisini bozmak için uzmanlık eğitimi almış gibi sözler kullanıyoruz.
Ben bir ara İçerenköy'de bir eğitim veriyordum yıllar önce. Çocuklarınıza kullandığınız, sizi üzdükleri zaman kullandığınız sözleri yazar mısınız dedim. Hepsi şakır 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 şakır, çocuklar şöyle yaptığı zaman şöyle diyoruz falan diye yazdılar. Bir iki A dört kağıdını doldurup verdiler. Tekrar ellerine birer kağıt verdim. Şimdi de çocuklarınızın yaptığı iyi ve güzel davranışları ve bunun karşısında ne söylediğinizi yazar mısınız dedim. Herkes aldı bir düşünce. Düşün düşün. Vallahi yok ki hiç dedi arkadaşım birisi. Bu şu demektir. Çocuğumun takdir edilecek yönünü hiç görmek niyetiyle bakmadım ki. Hiç çocuğumun takdir ihtiyacı olduğunu düşünmedim ki. Onu bir kere bile takdir edecek fırsat bulamadım ki, çünkü o kadar çok eleştiriyoruz ki. İşte çocuk ailede böyle büyüdüğü zaman değersiz, yetersiz, önemsiz, olsa da olur, olmasa da olur bir pozisyonda ezik bir şahsiyet, ezik bir kişilik olarak hayata katılıyor. Toplumun içinde kendisini ifade edemiyor, korkuyor, cesaret edemiyor. Sürekli olumsuz iç diyaloglarıyla hayatını mahvediyor. Bir adım atacak, sen de kimsin ki? Zaten yapamayacaksın. Annesinin yapamayacağını biliyordu.